Zeybol, evet, biberikşit gürleyeşti, biberikşiyallah re, kahvede, ha kahvede gece gündüz çaba var mı anuş, ben yemem anuş, toplu tohar mı anuş, biz kuyu üstünde biberikşiyi bala da ona veriyim, ha? Zindiri var ya, niyana mı zıvıralar? Bu biberikşit gürleyeşti, o siğinti

নজর দেখুন ধরিবে দৃষ্টি দেখুন ধরিবে আমি অনড়ারে এই স্কুলের ব্যাপারে